Projemiz akciğer kanserinde immünoterapiden yarar sağlayabilecek hastaların bilgisayar tomografisi ile önceden tespiti üzerine. Ekibimiz Moffitt Kanser Merkezi ve Boğaziçi Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği Enstitüsü'ndeki grubumuzla ortak bir çalışma şeklinde ve doktora öğrencimiz İlke Tunalı'nın özellikle ön planda olduğu bir çalışma. Bu grubumuz hassas tıp konusunda çalışmakta. Grupta genel hedeflerimiz tıbbi ölçümlerin doğruluk ve hassasiyetlerinin metroloji ölçümü ve artırılması üzerine. Bu ölçümlerin erken tanı amacıyla kullanılması, ayrıca hassas ölçümlerden elde edilen verilerle hastaya özel tedavilerin planlanması için gerekli karar destek sistemlerinin tasarımı üzerine. Örnek problem olarak bu projede aldığımız konu immünoterapi, ileri evre küçük hücreli dışı akciğer kanserli hastaların yüzde yirmi ila yüzde elli arasındaki bir kısmı uzun süreli sağ kalım yararı sağlıyor bu tedavi. Ancak bu tedavinin cevabını yüksek bir doğrulukla tahmin edebilecek ve invazif olmayan pratik bir biomarker yok. Bu nedenle birçok hasta gereksiz yere bu tedaviye dahil edilebilmekte. Dolayısıyla problemi şöyle açıklayabiliriz. Deneme yanılma yönteminin kullanılmış olması, şu an gereksiz pahalı tedavilerin verilmesi, hastaya fayda yerine zarar verilmesi. Bizim özel hedefimiz tedavi öncesi bilgisayar tomografilerde görülen görüntülerle ve klinik verileri birlikte kullanarak immünoterapi gören hastaların sağ kalım sonuçlarını tahmin edecek bir model geliştirmek, böylelikle hastaları ayırabilmek. Bu çalışma Cancer Spectrum adında bir dergide yayınlanmış bulunmakta şu an. Yöntem olarak şöyle bir yöntem seçildi. Üç hasta grubu bölütleme yapıldı iki radyolog tarafından. Özellik çıkartma, özellik sayısının azaltılması ve karar ağacı analizi çalışma devam etti. Radiomics akış diyagramı bu slaytta. Sonuçlarda modelde overall survival ile ilişkili iki klinik özellik bulundu. Serum albümin ve metastaz miktarı. Ayrıca e, görüntüden de bir özellik alındı. O da G L C M inverse difference adında bir özellik. En önemli radyomik özellik Gray Level Co-occurrence Matrix, yani G L C M inverse difference ve hipoksi ile ilintili olan karbonik anhidraz dokuz arasında bağlantı olduğu tespit edildi. Bir karar ağacı ortaya çıktı.
Bu karar ağacına göre otomatik olarak hastalar değişik sınıflara, risklere göre bölünebilmekte. Burada hem düşük riskli hem de yüksek riskli bir iki hastanın görüntülerini görebiliyoruz. Sonuç olarak standart görüntüleme ve klinik verilerden hareketle immünoterapiye tabi olan küçük hücre dışı akciğer kanserli hastaların risk durumlarını tahmin eden bir algoritma geliştirildi. Gereksiz tedavinin önlenmesi sağlanmış oldu. Teşekkürler.